Evet gençler, bugünkü dersimizin konusu Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiiri. Cahit Sıtkı Tarancı hayallerini gerçekleştirmeden ölen insanlardandır. Zaten yazdığı şiirde de bunun izlerini göreceksiniz. 35 yaş şiiri. Dinliyoruz. Yaş 35. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim.